Büyük Plan kanalından selamlar. Başkan Erdoğan'ın İslam ülkelerine savunma işbirliği teklifi yapması İsrail yanlısı isimleri panikletti. Derin Amerika Birleşik Devletleri ve C I A artı Michael Rubin, Türk diplomatlara tasma takmanın zamanı geldi diyerek Erdoğan ve ailesine de dil uzattı. Yeni bir Sykes-Picot ve Arz-ı Mevud hayali kuran Tel Aviv, uluslararası istikrar ve güvenliği tehdit etmesine karşın Başkan Recep Tayyip Erdoğan'dan İslam dünyasına tarihi bir çağrı geldi. Erdoğan, savunma işbirliği teklifi yapıp İsrail'i durduracak güce sahibiz dedi. Türkiye'nin Arz-ı Mevud'a karşı İslam Birliği adımı hem Gazze kasabı Netanyahu hem de derin Amerika'nın huzurunu kaçırdı. Zamane Hitler'i Netanyahu, Kudüs bizim şehrimiz, Erdoğan. Sizin değil. Her zaman bizim olacak şeklinde küstah bir açıklamaya imza attı. Netanyahu'dan sonra derin Amerika ve C I A artı Michael Rubin sahneye sürüldü. Middle East Forum'da yabancı misyonların seyahat kontrolleri programı Türkiye'ye de genişletilmeli mi? Başlıklı bir yazı kaleme alan Rubin, hem Türkiye'ye hem de Başkan Erdoğan ve ailesine dil uzattı. Rubin, Belarus, Çin Halk Cumhuriyeti, Küba, Eritre, İran, Kuzey Kore, Rusya, Suriye ve Venezuela'nın bulunduğu Dış Misyonlar Seyahat Kontrolleri Programı, na Türkiye'nin de eklenmesi için Amerika Birleşik Devletleri'ne çağrı yaptı. Başkan Erdoğan'ın İsrail'i durduracak güce sahibiz açıklamasına dikkat çeken Rubin, Erdoğan, Türk ordusunu İsrail'e karşı kullanma olasılığını da gündeme getirdi. Batılı yetkililer belki bunu abartılı bir söz olarak görmezden gelebilirler, ancak bu tür açıklamalar Türk halkını şartlandırıyor ve kışkırtıyor ifadelerini kullandı. Daha önce İsrail'in Katar'dan sonraki hedefinin Türkiye olması gerektiğini savunan C I A ajan, bugün, Türkiye merkezli Hamas liderleri, Yahudi devletine yönelik terör saldırılarını, İran merkezli Hamas saldırılarından daha fazla planlıyor. yedi Ekim iki bin yirmi üçte İsrail'de gerçekleşen Hamas katliamının ardından, Türkiye, Hamas için tartışmasız İran veya Katar'dan daha önemli hale geldi dedi. Erdoğan'ın iki bin on yedideki Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde Washington Büyükelçiliği konutu önünde yaşanan olayları örnek veren Rubin, Türk diplomatlar için Amerika Birleşik Devletleri içinde seyahat etmek bir hak değil, bir ayrıcalıktır. Trump, Erdoğan'a yakın olsa da, başkomutan olarak asıl görevi Amerikalıların güvenliğini sağlamaktır. Türk diplomatlara tasma takmanın zamanı geldi şeklinde provokatif sözler sarf etti. Rubin sözlerinin devamında Başkan Erdoğan'ı antisemitizmi teşvik etmekte suçlayıp, Başkan Erdoğan'ın refikası Emine Erdoğan'ı hedef aldı. Erdoğan, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu Adolf'a benzetiyor ve İsrail'i Büyük İsrail hedefiyle kaos ve istikrarsızlık yaratmayı amaçlayan bir terör devleti olarak nitelendiriyor.
Daha genel olarak Erdoğan, hem Türkiye'de hem de yurt dışında Yahudileri insanlıktan çıkarıyor ve antisemitizmi teşvik ediyor. Cumhurbaşkanının eşi Emine Erdoğan, Türkleri, Erdoğan'ın yakınlarının finanse ettiği ve Yahudileri ölü Müslümanların organlarını satmak amacıyla Irak Savaşı'nı kışkırtmakla suçlayan bir filmi izlemeye çağırdı. Rubin'in bahsettiği film ise Kurtlar Vadisi Irak. Bilindiği üzere Emine Erdoğan, iki bin altıda gösterime giren Kurtlar Vadisi Irak'ın Ankara galasına gitmişti.